Modern hayat diyoruz, modern hayat tarzı diyoruz. Karmaşık bir dünya. İşte bu dünyada günümüz aile problemlerinin arttığını görüyoruz. Sosyal medyadaki o karşılaşmış olduğumuz sıkıntılar, diziler, günlük o programlar, bir aile yaşantısının ne kadar sıkıntılı olduğunu, ne kadar dejenerasyona uğradığını, aileleri duygusal bağlamda ne kadar bir kopukluk içerisinde olduğunu görüyoruz değerli kardeşlerim. Ve bunu üzülerek izliyoruz. Eşlerin orada, o yüzlerde, o problemlerle ortaya çıkması, topluma ifşa olması, gizli kalması gereken sırların aleni olarak medya önünde konuşulması bizi üzüyor. Bir Müslüman toplumu, Müslüman evlatları onlar. Ve bu evlatların bu şekilde bu hale gelmesi bizi elbette üzüyor değerli kardeşlerim. Sıkıntılı olan ailelerden, problemli olan ailelerden ortaya çürük meyveler çıkıyor. Yavrularımız, bebelerimiz sağlıklı olmayan bir anne babanın etkisiyle ortada kalıyor. Ve bu toplum içerisinde, sıkıntı içerisinde sokağa itilen yavrular diyoruz, bebeler diyoruz, evlatlar diyoruz. Oysa ki bu evlat, bu Anadolu'muzun, bu vatanımızın bir vatandaşı, geleceği, nesli, ümmet bilinciyle yetiştirmemiz gereken bir nesil. Biz bu nesle güveneceğiz. Biz bu nesle teslim olacağız. Bugün eğer gençsek, bugün dimdik ayakta duruyorsak, yarın yaşlandığımız zaman bu gençlere emanet olacağız biz. O halde bu gençleri kim yetiştiriyor? Nasıl yetiştiriyoruz değerli kardeşlerim?